Beni görseniz tanıyamazdınız.
Oha lan, geri sarma bıçağı buldum.
O kadar asosyal, o kadar zorbalanan birisiydim ki. O ilk 3 sene rezaletti. Ama son sene 2018 yılına denk geliyor sanırım. Ben de 18 olmuştum. O zaman çok iyiydi. O günlere dönmek isteyebilirim.
Ya abla ne diyorsun? Yayını kapat, kafa açma.
Ya abla, yayını kapat, kafa açma. İzleme kardeşim, zorla mı izletiyoruz Allah Allah.
Ne oldu ya? Bozuldu mu bu ya? Ne manide var? Ben bir annemi arayayım.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Ne oluyor ya? Faruk amca! Sesi geliyor Faruk amca! İçeridesin, alo! Merhaba, iyi akşamlar. Suratsıza bak ya. Burada nasıl vuruyorum kapıyı? İnsan bir ne oldu diye sorar, hayırdır diye sorar. İnsanlık ölmüş resmen. Faruk amca da açmıyor. Hasan abi ne haber ya? İki lafın belini kıralım diye geldim. Abi bugün çok garip ya. Kimse beni dinlemiyor, duymuyor, takmıyor. Anlayamadım vallahi. Millet kafayı yemiş. Hasan abi? Ne oluyor lan? Hasan abi? Ah! Çok acıdı. Bundan sonra kimseye dokunmayacağım. Ne oluyor ya? Ah! Yok, bu böyle olmayacak. Benim eve gitmem lazım. Ne oluyor ya? Bu şaka gibi. Benim acilen biraz uzanmam lazım. Bu bir rüya, bu bir rüya. Hiçbiri gerçek değil. Şimdi uyuyacağım ve her şey yerine gelecek.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Allah Allah.
Tek değişmeyen şey zaman değildir. Kriz anlarında yaşamı ararız. Kumların sonunda geçmişte kim olduğumuzu buluruz. Şimdi neredesin? Ne ya? Şimdi ben 2018 yılındayım. Kimse beni görmüyor ve duymuyor. Yani 2025 yılında da kimse beni görüp duymuyordu. O yüzden şimdi kesinleşmiş oldu galiba. Ne yapsam? Madem kimse beni görmüyor, o zaman ben de istediğim gibi takılabilirim. Hey! Beyefendi! Alo! Alo! Beni görebiliyor musun? Hey! Hanımefendi! Hanımefendi! Allah Allah! Teşekkür ederim. Beni sizler yarattınız. Ha!
Ne yapıyorsun be? Gerizekalı.
Nasıl yani? Sen beni görebiliyor musun? Sen beni görebiliyor musun?
Görebiliyorum tabii ki. Sapık mısın? Ne yapıyorsun?
Dur, beni yanlış anladın. Ceren sen misin?
Nereden biliyorsun be sen benim adımı? Bak yürü git, polis çağırırım.
Hayır, öyle değil. Gerçekten düşündüğün gibi değil.
Neyse ne, uzak dur benden.
Ne olur kendim açıklama izin ver. Ben normalde 2025 yılında yaşıyorum. Dünden beri kimse beni duymuyor ya da görmüyor. Sadece sen görebiliyorsun beni. Dün gece kendimi aniden burada buldum. Kimse beni ne görüyor ne tanıyor. Seni de yayınlarından tanıyorum. Sen yayıncı değil misin?
Akıllısı beni bulmaz ki. Yoksa sen bizim sınıftaki salakların arkadaşı mısın? Sen de mi zorbalayacaksın beni? Bari sokakta rahat verin ya.
Doğru. Bu kız tam bu dönemlerde zorbalandığından bahsediyor. Dur Ceren dur. Ne olur dur. Gerçekten yalan söylemiyorum.
Bak benimle uğraşma. Okulda arkadaşlarım bolca uğraşacak zaten.
Onlar benim arkadaşlarım değil. Sen ileride çok ünlü bir yayıncı oluyorsun. Seni oradan tanıyorum.
Ben ve yayıncı olmak. Var düzgün yalan bulsaydın. Neyse git işine hadi.
Ya.
Günaydın.
Bak hele ne diyorum. Gelin şu salakla biraz uğraşak. Hoca gelene kadar vakit geçer en azından. Yoksa bekle bekle zaman geçmiyor. Oo Ceren'cim ne haber? Bu sefer de ressam olmaya mı karar verdin?
Buradan bırakır mısın?
Bırakmazsam ne olacak? Yoksa annene mi söylersin? <laughs>
Zaten peşime adam takmışsın. Hiçbir yerde huzur bulamayacak mıyım ben? Salsana beni.
Deli lan bu kız. Ben senin peşine niye adam salayım ki?
Delirmiş oğlum bu. Az önce de okulun önünde kendi kendine konuşuyordu.
Ne dedin sen?
Ne? Yalan mı? Az önce yolda yürürken kendi kendine konuşmadın mı? Gördüm seni.
Ceren, ben de seni nasıl ikna edeceğimi düşünüyordum.
Neyi ikna edeceksin? Bana nasıl bir durumun içerisindeyim açıklar mısın?
Yani açıklamaya çalıştım ama dinlemedin. Nasıl açıklayayım, nereden başlayayım hiç bilmiyorum.
Beni nereden tanıdığını söyleyerek başlayabilirsin.
Söyledim ya, sen 7 yıl sonra çok ünlü bir yayıncı oluyorsun. Ben dün gece evdeydim. Zaten genelde evden çıkmam. Yine ses olsun diye bir yayın açmıştım. Bir yandan senin yayını izliyordum, bir yandan da PUBG Mobile oynuyordum. Hatta geri sarma bıçağı diye çok nadir bir item buldum. Mutlu mutlu takılıyordum. Sonrası bir anda elektrikler gitti. Gerisini biliyorsun zaten.
Kanıtla bana.
Neyi kanıtlayayım?
Kimsenin seni görmediğini.
Aç bakalım kameranı. Fotoğrafımızı çek, nasıl çıkacağız?
Peki. Nasıl ya?
Yani iki seçenek var. Ya ben doğru söylüyorum ya da bir vampirim. Oo, hızlısın, indirmişsin.
Neyi?
PUBG Mobile'ı.
Ha evet, yeni çıkmış. Ben de öğrenmeye çalışıyorum.
Aman sakın bırakma.
Peki sen şimdi ne yapacaksın? Nasıl döneceksin kendi dönemine?
Bilmiyorum açıkçası, dönmek istiyor muyum onu bile bilmiyorum.
Nasıl yani? Yok mu sevdiğin ettiğin biri, bir işin? Nasıl geçer böyle bir ömür?
Yani geldiğim zamanda da pek umursandığım söylenemez.
Seni anlayabiliyorum.
Doğru, senin de okulda arkadaşlarınla sorunların var sanırım.
Nereden biliyorsun?
7 yıl sonraki yayınında kendin söylüyorsun.
Benim en azından öğleden sonra okula gitmem gerekiyor. Sonrasında konuşalım, olur mu?
Ben de geleyim okula, hem de arkadaşlarımla tanışmış olurum.
Hoca izin vermez ki.
Ceren, ben görünmezim ya.
Pek sık karşılaştığım bir durum değil birilerinin görünmez olması. Unutmuşum. Hadi gidelim.
Tamam maalesef.
Neden?
Elektrik çarpıyor, pek hoş bir şekilde deneyimlemedim.
Peki gidelim. Sen de bana arkadaş olmuş olursun. Hadi.
Görelim bakalım şu zorbalar nasıl.
Ders ne?
Tarih.
Bana mı dedin Ceren?
Ha? Yok, kendi kendime konuşuyordum.
Yok yok. Bunda huy oldu. Bu aralar kendi kendine konuşup ses vermeler. <laughs>
Cevap vermeyecek misin? Haddini bildirsene şuna ya.
Günaydın çocuklar. Geçen ders işlemiştik. Fransız İhtilali hangi yıl gerçekleşti? Hatırlayanınız var mı?
1789 söyle.
Evet Ceren.
1789 hocam.
Aferin Ceren'cim.
Ceren senin aklın var mıydı ya? Öyle hoca cevap vermeler, aferin almalar falan.
Bir çekilir misin başımdan Rıdvan?
Hala rica ediyorsun. Haddini bildirsene şuna ya.
Hadi sen sus.
Bu delirdi oğlum iyice. Atı kim? Bizim bilmediğimiz biri mi var? Şş, neyse gel bana bir tost al ya bir tane aşağıdan. Hadi. Hadi canım.
Gitmeyeceksin değil mi kantine? Kantinden tost almış. Gösterirdim ben ona kantini. Sen de nasıl izin veriyorsun şunlara ya? Delirdin mi sen? Böyle ömür mü geçer? Hayır, senin gibiler yüzünden yüz buluyor bunlar. Geleceğin serserileri işte. 2025 yılı görememiştir bile bu. Eğer gördüyse ve ben geri dönersem göstereceğim ona.
Yeter! Sus artık, tamam mı? Sus!
Ceren, iyi misin?
İyiyim iyiyim.
Kiminle konuşuyordun?
Tiyatro sınavlarına hazırlanıyordum.
Koridorun ortasında.
Evet Selin, koridorun ortasında. Sana anlatmam gereken şeyler var. Şöyle geçelim.
Çatlatma insanı Ceren, söyle artık.
Ya ne desem, nereden başlasam bilmiyorum. İnanılmaz çok zor bir gün geçiriyorum.
Dur dur, her şeyi anlatmayacaksın değil mi? Alo, sana diyorum.
Ya bir susar mısın?
Ceren sen gerçekten iyi değilsin. Bak ben senin en yakın arkadaşınım. Bana her şeyi anlatabilirsin. Birlikte yakın bir hastaneye gidebiliriz. Gerçekten.
Merak etme, deli değilim.
Eğer yaşanılanların hepsini anlatacaksan sen bir delisin.
Selin, tam şu an yanımızda 7 yıl sonrasından gelen bir çocuk var. Ben dışında kimse onu ne görebiliyor ne de duyabiliyor.
<laughs> Komik kızsın. Gerçekten komik kızsın.
Ciddiyim ben.
Ceren sen gerçekten iyi değilsin. Ben ailene haber vereceğim.
Hayır hayır, dur kanıtlayabilirim.
Ceren beni korkutmaya başlıyorsun.
Selin, sen eline bir sayı yapıyorsun. Ati sen de onu söylüyorsun bana.
Ay Tikim ne diyorsun Ceren?
Dediğimi yapın.
2, 5, 10.
2, 5, 10. Gördün mü?
Bu nasıl olabilir? Şimdi bana hiçbir şeyi es geçmeden her şeyi anlatıyorsun ama her şeyi.
Bak şimdi ne oldu biliyor musun? Bu sabah okula geliyordum. Karşımdan bir çocuk geliyor.
Bu Ceren delirmiş oğlum. 2025 yılından birinin onun yanında gezdiğini, kimsenin o kişiyi görmediğini ve duymadığını söylüyor.
Hadi lan sallama. Olur mu öyle şey?
Ciddiyim. Koridorda Selin'i anlatırken duydum.
Hadi lan. Desene bu sene çok eğleneceğiz. <laughs>
Bunun eve geçeceğim. Yarın konuşuruz.
O şu an burada mı?
Evet, hatta tam şu an yanımda.
Tövbe tövbe. İçim bir tuhaf oldu. Neyse bana bugünlük yeter. Size baylar ve kolaylar.
Görüşürüz.
Eve mi gideceksin? Biraz gezseydik. Sana göstermek istediğim bir yer var. Hatta galiba kendime de göstermek istiyorum.
Olur.
Hadi gel. Bu Rıdvan denen elemanın söylediklerine niye gözümüyorsun?
Bu konuda konuşmak istemiyorum.
Yani konuşmak istemiyor olabilirsin ama bunu konuşmamız lazım. Senin gibi akranlarının zorbalığına uğrayıp ses çıkartmayan kaç tane insan var biliyor musun? Sen bunlara ses çıkartmazsan yüz bulup diğer insanların da hayatını zehir edecekler. Bak Ceren, bana ne kadar inanırsın, inanmazsın bilmiyorum ama sen gerçekten yetenekli birisin. Sandığının aksine insan ilişkilerin de çok iyi. Gelecekte binlerce insana seslendiğin, onları eğlendirdiğin günlerin geçecek. Kendine sadece inan ve güven. Gerçekten yapabilirsin. Şu çocuğu görüyor musun?
Evet, ne olmuş?
Sadece izle.
Yoksa bu çocuk kendi dönemine yani 2025 yılına döneceksin ve her şey çok güzel olacak. Sana söz veriyorum.
2025 yılının benim için bir şeyleri değiştirdiğini nereden biliyorsun?
Nasıl yani?
Evet, yıllar sana iyi davranıyor ama bu benim için geçerli değil. Ben bu hayatın kaybedenler tarafındayım sanırım. Ben her zaman böyleydim. Geçmişte de böyleydim. Şu anda böyleyim. Galiba gelecekte de böyle olacağım.
Sana söz veriyorum. Döneceğin 2025, geldiğin 2025 yılından çok daha iyi olacak. Saat çok geç oldu. Benim eve gitmem lazım.
Çok uzun bir gündü. Ben seni eve bırakayım.
Yok yok, ben kendim giderim.
Madem bana dokunabiliyorsun, vedalaşalım o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tek değişmeyen şey zaman değildir. Kriz anlarında yaşamı ararız. Kumların sonunda geçmişte kim olduğumuzu buluruz. Şimdi neredesin? Bu neymiş ya? Buldum. Selin gel gel, her şeyi çözdüm. Ati meğersem PUBG Mobile sayesinde buradaymış. Geri sarma bıçağı diye bir bıçak var. Zamana hükmediyor. O şekilde gelmiş.
Ceren, bir şey olmuş.
Söyle Selin. Ne olmuş?
Ya ama sakin ol, tamam mı?
Çatlatmasana insanı, söyle.
Rıdvan koridora bazı kağıtlar asmış.
Ne Rıdvan'ı ne kağıdı ya?
Alın lan. Şunları yapıştırın. Şu delinin arkadaşını bulalım. Bak bak deli geliyor. <laughs> Aa Ceren'cim. Artık şu aramızdaki dargınlığa son verelim. Bak biz arkadaşlarla senin arkadaşını da arıyoruz. E malum bize bir tane fotoğrafını vermedin ki yapıştıralım.
O kadar kötüsün ki Rıdvan. Senden iğreniyorum.
Buraya iyilik yaramıyor deli ya. Ceren! Arkadaşını unuttum be manyak.
Nerede bu kız ya? Ulan Rıdvan. Şimdi burada olsaydım sana yapacağımı biliyordum da. Bu kızı üzmenin bedelini ödeyeceksin. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Ne yapsam ya? Şimdi ayıkla bakalım pirincin taşını Rıdvan.
Rezil oldum tüm okula.
Ya saçmalama Ceren. Sinan'ın her zamanki halleri işte, rezil falan olmadın. Hem tüm okul biliyor zaten.
Nereden öğrenmiş olabilir ki? Sen ve ben dışında kimse bilmiyordu.
Benden şüphelenmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum Selin, bilmiyorum.
Sen biraz yalnız kalsan iyi olacak. İstediğin zaman arayabilirsin.
Sen neredeydin, iyi misin?
Değilim Ati. Çok kötü bir şey oldu.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Okula seni aramaya geldim, duvardaki posterleri gördüm. Ama merak etme, Rıdvan'ın uğraşacağı çok daha büyük sorunları var.
Nasıl yani?
Boş ver, yarın görürsün.
Ati, PUBG Mobile mi oynasak?
Nasıl oynayacağız ki? Ben gelecekten geldiğim için uygulamalarım çalışmıyor.
Olsun, bir deneyelim.
Tamam.
Ne yazıyor orada?
Tek değişmeyen şey zaman değildir. Kriz anlarında yaşamı ararız. Kumların sonunda geçmişte kim olduğumuzu buluruz. Şimdi neredesin?
Biliyordum.
Ne? Duymadım.
Ha? Yok bir şey, hadi gir lobiye. Demek 2 aydır devam eden güncellemenin 48 saati kaldı. Yani bizim de 48 saatimiz kaldı. Ne olurdu güncellemenin başında gelseydin? Seninle daha çok vaktimiz olurdu. Bunu sana söylemeli miyim yoksa saklamalı mıyım bilmiyorum.
Kullanıcı adını yazsana.
Ben şimdi nasıl veda edeceğim sana?
Ormana atlayacağız.
Tamam, ben seni takip edeceğim.
Şimdi loot buldum, gel benim yanıma gel. Adam geldi, adam geldi.
Dur ama geliyorsun beni.
Vur vur vur. Saklan saklan saklan.
Tamam, ben saklanıyorum.
Tamam, ben vuracağım onu şimdi. Yeah, indirdim ben, tamam, devam. Gel gel, son adamlar burada. 3 deyince sıkıyoruz, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Yes!
Bayağı iyi oynuyorsun.
7 yıldır bu oyunu oynuyorum. Bırak da iyi oynayayım bir zahmet.
Ati, ben acıktım, bir şeyler mi yesek?
İlk yapalım.
Hadi gidelim.
Oh, ye bakalım. Hiç canın çekti mi, koktu mu yok.
Vallahi çok güzel.
İyi, ye bakalım.
Ati, hiç dönmeyi düşünmüyor musun?
Aslında düşünüyorum ama gelecekte de beni ister misin bunu bilemedim.
Neden istemeyeyim?
Bana bir söz ver.
Ne sözü?
O zorbalara kendini ezdirmeyeceksin. Ben sende o ışığı görüyorum. Sen şu an kendinde onu görmüyor olabilirsin ama ileride bir gün göreceksin.
Bilmiyorum Ati.
Bilmiyorum yok, bana söz ver.
Tamam, söz.
Tamam, senle şimdi minik bir işimiz var.
Ne işi?
Hayırlı bir iş.
Peki madem. Ati, gerçekten ne kadar teşekkür etsem az. Ben çok mutlu oldum.
Lafı mı olur be? Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Hem belki ders çalışırsın bunlarla. Belki de yayın falan açarsın.
Yayın konusunda hala pek emin olmasam da bakacağız. Ama bu birinin benim için yaptığı en güzel şey.
Ben bunu koyuyorum.
Evet, lütfen.
İlk bu koyulur bak. Öğren bunu, tamam mı?
İyi ki varsın.
Aa Selin, hoş geldin. Ne işin var senin burada?
Nasıl oldun? Seni merak ettim.
Gel içeride konuşalım. Geldi.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun canım. Şöyle bırakayım.
Nasıl oldun? Ne yaptın benden sonra?
Ya Selin, inanır mısın? İnanılmaz bir gün geçirdim. Ati bana çok iyi geliyor. Resmen güç veriyor bana. Ama galiba büyük bir sıkıntımız var.
Yine ne oldu?
Galiba ben her şeyi çözdüm.
Nasıl çözdün? Anlat çabuk.
Ya demiştim ya geri sarma bıçağı diye. Onun telefonundan oyununa girdim. Gerçekten böyle bir güncelleme varmış. Ve güncelleme 2 aydır devam ediyor. Ama 2 gün sonra bitiyor ve bitmesiyle Ati de geri dönüyor.
Oha! Mutlu oldu mu?
Hayır, söylemedim ki.
Ne? Niye?
Bilmiyorum Selin, bilmiyorum. Günaydın herkese.
Günaydın aşkım, nasılsın?
İyiyim canım, sen?
İyi, benden olsun. Ne oldu, söyledi mi seninkine son gününüz olduğunu?
Ne?
Çok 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 özür dilerim. Ben sizi yalnız bırakayım. Seni kapıda bekliyorum.
Seni her zamanki yerde bekliyorum.
Ceren çok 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 özür dilerim. Ben gerçekten tamamen unuttum. Zaten nasıl görebilirim de.
Tamam tamam, senin suçun yok. Anlatacaktım zaten, neyse.
Sen Sinan'ın başına gelenleri biliyor musun?
Yo, ne olmuş?
Fatma'nın cüzdanı kaybolmuştu. Sinan'ın çantasından çıktı. Ben yapmadım falan dedi ama kimse inanmadı. Disipline gitti sanırım. 2 gündür okulda yok.
Ya Selin, acaba bu poster olayına Ati sinirlenip bunu yapmış olmasın?
Ya çok romantik.
Hiç de değil. Neyse ben konuşurum onunla.
Anlat bakalım ne olmuş?
Hiç lafı evirip çevirmeyeceğim. PUBG Mobile'deki güncelleme yüzünden buradaymışsın. Bayağı bir araştırdım. Geri sarma bıçağı diye bir bıçak buldum demiştin. İlk etkileşime geçtin işte ben olduğum için bir tek ben görebiliyorum seni.
Peki son gün ne alaka?
Telefonunda güncellemede son 24 saat kaldığını görmüştüm.
Bana niye söylemedin?
Bilmiyorum Ati. Korktum. Hala korkuyorum. Kimse beni sen gibi anlayamadı. Ne yapacağız?
Güzel bir gün geçireceğiz.
Sonra?
Sonra gelecek bize ne gösteriyor ona bakacağız.
Rıdvan'ın çantasına Fatma'nın cüzdanını sen mi koydun?
Haberi gelmiş, sana o çocuğa ödeteceğim demiştim.
Senden beklemediğim bir davranıştı.
Ne olmuş, ne yapmışım?
Şu an hırsızlık yüzünden başının belaya girdiğini düşünüyor. O an ona ders vermek istemiş olabilirsin ama bu yaptığında hiçbir farkın kalmadı ondan.
Sana böyle davranan birine hala nasıl empati yapabiliyorsun anlamıyorum.
Çünkü ezilen tarafta olmanın nasıl bir his olduğunu iyi biliyorum. Sen de iyi biliyorsun.
Sana kimsenin zarar vermesini istemiyorum Ceren. Bundan sonra kimseye kendini ezdirmeyeceksin. Ben olsam da olmasam da.
İyi ki varsın.
Neredesin?
Dur geliyorum bir saniye.
Bugün çok güzeldi.
Evet öyleydi.
Ne oldu?
Her güzel şeyin bir sonu olması çok üzücü değil mi? Bana verdiğin sözü unutma Ceren. Ben yanında olurum ya da olmam. Sen çok değerli birisin. Sen her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Kimsenin sana zarar vermesine izin verme.
Sen de benim söylediklerimi asla unutma. Sen yalnızlığı hak eden bir insan değilsin. Kendini insanlara karşı kapatma. Kalbini içindeki iyiliği dışarı yansıtmaktan çekinme. Her şey güzel olacak.
Sanırım gitme vakti. Kendine çok iyi bak ve beni hiçbir zaman unutma. Ben yarın sabah 2025 yılına döneceğim. Senin için yıllar, benim için saatler geçecek. Ama seni bulacağım Ceren. Seni çok özleyeceğim.
O kadar beklemeyeceğim Ati. Bambaşka bir geleceğe döneceksin. Şimdi benim olduğum bir gelecek.
Oo, bizim sınıfın hırsızı da geldi.
Arkadaşlar eşyalarımıza göz kulak olalım. Ne olur ne olmaz.
Ya ben yapmadım diyorum. Neden inanmıyorsunuz?
Aynen aynen. Hırsız seni.
Ya çocuk yapmadım diyor. Niye üstüne gidiyorsunuz? Ya bırak şunu savunma Ceren. Apaçık ortada bu yapmış işte.
Ya vallahi ben yapmadım. Hiçbir şeyden haberim yok benim.
Ben sana inanıyorum Rıdvan.
Teşekkür ederim.
Bu neydi şimdi? Yapılması gereken. Herkes ikinci bir şans hak eder. İstersen beraber oynayabiliriz.
Olur.
O zaman başla. Evet inanmıyorsunuz ama lise zamanında beni görseniz tanıyamazdınız. O kadar asosyal, o kadar zorbalanan birisiydim ki hele o ilk 3 sene rezaletti. Ama son sene 2018 yılına denk geliyor sanırım. Ben de 18 olmuştum. O zaman çok iyiydi. O günlere dönmek isteyebilirim. Bağımlı sevgilim. <laughs> Öyle de söylenebilir. Hayatıma çok özel birisi girmişti. Bugünlere gelmemdeki en büyük etken odur. İlk bilgisayarımı, kameramı bile o aldı. O olmasa belki de şu an ne yapıyor olurdum bilmiyorum. O benim için çok önemli.
İnanın bana insan o an içinde olmadığı anları özleyebiliyor. Bundan 5, belki bilemediğiniz 10 sene sonra belki de bugünleri özleyeceğiz. Ya abla, yayını kapat, kapat aç. İzleme kardeşim, zorla mı izlettiriyoruz Allah Allah.